Herkese selamlar. Çok fazla seyahat sağlık sigortası ile ilgili soru gelmeye başladı. Bu videoyu onun için çekiyorum. Ee, en son on on beş euro gibi bir ücret aldığını söyledi bir takipçim Tiflis'e seyahat için. Bu bana biraz fazla geldi açıkçası. Çünkü en son iki haftalık e, bir Avrupa turunda yirmi euro gibi bir ücret ödemiştim. Ve bundan birkaç hafta önce de Danimarka için beş altı günlüğüne beş buçuk altı euro bandında bir e, sigorta ücreti ödedim. E, Bunu istediğiniz bir firmadan, aynı zamanda kasko sigorta yaptırdığınız bir aracınız varsa oradan yaptırabiliyorsunuz. Ben Schengen bölgesine girişlerde bütün e, sigortalarımı e, aracımın kaskosunu yaptırdığım yere yaptırıyorum. Bugün sağ olsunlar kendilerine rica ettim. E, Tiflis için bir ücret çıkarırlar mı Gürcistan özelinde bize diye. E, bir e, altı gün için dört euro kadar, on gün içinde e, altı yedi euro bandında bir ücret çıkardılar. Siz de e, sigortanızı yaptırırken e, bu minvalde ilerlerseniz çok fazla e, para ödememiş de olursunuz. E, bilgilendirme olsun diye belirtmek istedim. Herkese şimdiden keyifli seyahatler. Hoşçakalın.